Merhabalar. Merhaba, hoş geldiniz. Ülkeyle ilgili büyük mücadele veriyoruz. Bize Kovid on dokuz tedbirleriyle ilgili sahada uygulanabilirlik noktasında en fazla hasarla atlatmış oluruz. Sizden ricamız öncelikli olarak gerçekten işletme sahibi olarak sizin almanız gereken mesafeye dikkat edin. Maskenizi takın. El dezenfektanı, tabii ateş ölçen ve masalarda el dezenfektanı.
Yani şu anda zaten manav temizlenildiği için. Evet, pazartesi günü geldi. Tabii yeni yapılıyor. Bir günlük olarak biz şey olarak istiyoruz. Daha fazla
Bugün ve bundan önceki süreçte de esasen iki bin yirmi yılı normal gıda denetimin haricinde koronavirüsün ilk temasından bugüne kadar ilimizin tamamındaki bütün işletmelerimizde yaklaşık kırk beş bine yakın bir işletmemiz var. Bu işletmelerin tamamında hem gıda ile ilgili denetimlerimizi hem de Kovid on dokuz ile ilgili denetimlerimizi sıklıkla yürütüyoruz. Sadece koronanın çıktığı günden bugüne kadar ilimizin tamamında yaklaşık altmış beş bine yakın bir e, gıda denetimi gerçekleştirdik. Bugün de bu kapsamda bizzat kendimizin katılmış olduğu bir denetim gerçekleştiriyoruz. Şu an içerisinde bulunmuş olduğumuz işletmede de gerçekten Kovid on dokuz tedbirleri adına belirlenmiş olan bütün kuralları uyguladığını görüyoruz. Bütün işletmelerimizin bu kurallara uyduğunu görmekten de mutlu oluyoruz. Ama burada iki tane husus var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir tanesi işletmelerin dikkat etmesi gereken hususlar, bir tanesi de tüketicilerin dikkat etmesi gereken hususlar. Biz bu virüsle sağlıklı bir şekilde mücadelemizi ancak her kesimin üzerine düşen sorumluluğu maksimum düzeyde yerine getirmesiyle mümkün olur.
Aynen alıyoruz. Evet. Yani ürünlerimiz havayla teması fazla tutulmuyor. Evet. Değil. E, dezenfektanlarımız mevcut.
Sabah birlikte ateş ölçümü yapıyoruz.
Tabii hepsinin notları var.
Belirtisi olan.
Onu sabitleyip
Sabitleyip kapatman lazım. Onları söylersin o şekilde.
Burada mı?
E, yani şeye göre satış yaptığımız için.
Allah Allah.
Girilmediği için mi? Şey,
Eğer evet, masalarımızda el dezenfektanı, sosyal mesafeyi işaretlemiş diye alıyoruz. Evet. Yalnız şunu sizden rica ediyorum. Şimdi bu ürünler açıkta satılıyor, görüyorsunuz. Gelen tüketiciler işte bir buna dokunup, bir buna dokunup, bir buna dokunup hani ben hangisini alacağım, alsam acaba gibi bu teması da engelleme noktasında lütfen alışveriş yaparken tüketici bu konuda uyaralım. Ee, ya dokunmayın ya dokunduğunuzu alın şeklinde.